Selamünaleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Ahiret hayatı ruh ve beden beraberliğindedir. Öldükten sonra dirilmede bedenen dirilmektir. Yoksa zaten ölüm dediğimiz hadise ruhun bedenden ayrılmasıdır. Ruh bakidir, beden çürür. Ama Cenab-ı Hak öldükten sonra haşirde tekrar kıyamet koptuktan sonra insanları dirilttiği zaman ruhuyla ve bedeniyle beraber diriltiyor. Onun bedenini yaratıyor. Sonra ruhunu bedenine göndererek bu şekilde mahşer meydanında hesap için insanı topluyor. Hesap görüldükten sonra da yine bedeniyle ve ruhuyla beraber cennete ve cehenneme onu gönderiyor. Onun için haşir cismanidir. Zaten ruhun ölümsüz olduğunu Mekke müşrikleri de biliyorlardı. Bütün dünya dinleri de bunu kabul ediyor. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedenen topraktan dirilip ruhun bedene tekrar verilmesiyle ahirette tekrar dirilme hadisesine akılları ermiyordu. Onun için haşr cismaniyi inkar ediyorlardı. Evet, iman gerçekte hakiki iman nedir? Gaybe imandır. Biz Allah'ı görmediğimiz halde eserlerine bakarak iman ediyoruz. Yine aynı şekilde melekleri görmediğimiz halde iman ediyoruz. Ve ahireti, kabir hayatını, ahiretteki tekrar cennet ve cehennemin keyfiyetini, cennette cehennemdeki nimetleri görmeden biz ne yapıyoruz? İman etmiş oluyoruz. İşte bu gaybe imandır. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da müminlerin vasıflarını sayarken اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنَ بِالْغَيْبِ buyuruyor. Onlar gaybe iman ederler. Onun için imanı bil gayb, imanı şuhuttan daha makbuldür. Şimdi meleklerin imanının, gaybe olan imanın ne kadar değerli olduğunu şununla ifade etmek istiyorum. Mesela bir arkadaşımıza biz desek ki ben seni görüyorum, onun için sana inanıyorum, senin varlığını kabul ediyorum dersek o bize kızmaz mı? Ya senin gözlerin kör olsaydı benim varlığımı inkar mı edecektin der. Öyle değil mi? Onun için gaybe iman etmek, yani görmeden inanmak demektir. Şimdi bir insanın rüyada binlerce sarayı olsa daha mı iyidir, yoksa bu dünyada bir tane kulübesinin olması mı daha hayırlıdır? Elbette ki rüyadaki binlerce sarayın hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Ve dünyadaki bir kulübenin insana faydası vardır. Yine aynı şekilde bir insan mesela rüyada dedesiyle konuşması mı daha önemlidir? Yoksa dünyadayken onun yanında onu bedenen bizatihi görerek, müşahede ederek konuşması mı daha önemlidir? Elbette ki dünyada konuşması daha önemlidir. Hem mesela rüyada güzel bir ziyafette bulunarak çeşitli nimetlerden istifade etmeniz mi daha önemlidir? Yoksa dünyada kuru bir ekmek yemeniz mi? Şimdi dünyada kuru ekmek sizin karnınızı doyurur. Susuzluğunuzu içmeniz, su içmeniz susuzluğunuzu giderir. Ama Siz rüyada ne kadar su içerseniz için, ne kadar yemek yerseniz yiyin, ondan ne tat alırsınız, ne lezzet alırsınız ve ne de karnınız doyar. Onun için nimetler cismanidir ve lezzetler ve acılar hep cismanidir. Bunun için Yüce Allah insanları dünyada yapmış oldukları amellerinden dolayı, madem ki ruh ve beden beraber bir hayrı, bir ibadeti yapmışlar, elbette mükafatlarını da beraber vermek gerekir. Günahı işlerken ruh ve beden beraber işliyorlar. Elbette onun cezasını da beraber çekmeleri lazımdır. Şimdi bu iki arkadaş, yani ruh ve beden beraber yaptıkları bir işten dolayı sadece ruhu mükafatlandırıp bedeni mükafatsız bırakırsanız o zaman bu bir haksızlık olmaz mı? Beden demez mi? Ben de aynı mükafatı hak etmiştim. Bana niçin vermedin de sadece ruhu mükafatlandırın der. Cenab-ı Hak böyle zulümlerden münezzehtir. Onun için elbette ki insanı bedenen diriltecektir. Ve bedenen cennete gönderip oradaki nimetlerden beden istifade edecektir. Çünkü insan bedeni, bakın, burun kokuların anahtarıdır. Dil tatların anahtarıdır. Göz manzaraların ve güzelliklerin anahtarıdır. Ve kulak da seslerin anahtarıdır. Yani o alemler ancak bu aletler vasıtasıyla açılabiliyor. Onun için bu Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinden mükemmel şekilde istifade etmek ancak ruh ve beden beraberliğiyledir. Bundan dolayı haşir cismanidir ve cennette ve cehennemde hayat cismanidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.